Herkese merhabalar arkadaşlar. Aşk Habercisi kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Umarım diğer videolarım gibi bu videom da sizler tarafından beğenilir. Eğer öyle olursa emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Sevimli oyuncular Gökbek cihaz Demirci Özge Yağız aşkından sizler için aşk dolu fotoğları bir arada toplayıp video halde düzenleyip sizlere sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar. İyi seyirler sizlere. Hoşçakalın. Sağlıklı kalın. Takipte kalın. Takipsiz kalmayın.